Merhaba. Ya çok acıktım gerçekten arkadaşlar. Biraz önce yemek yiyeyim dedim. Sonra düşündüm acaba hangi meslekten bahsedebilirim bu kadar acıkmışken. Ee, yemekleri evde kim yapıyor biliyor musunuz? Aramızda kalsın, ben yapıyorum çünkü yemek yapmayı çok seviyorum. Aslında bundan önce oyunculuğa girmeden önce aşçılık mı yapsam diye düşünmüştüm. Güzel yemek yaparım çünkü. Aşçılığı genelde kadınların evde yemek yapmasından dolayı aranızda bazı arkadaşlar sadece kadın aşçılar olduğunu düşünüyor ama Türkiye'de ve dünyada çok ünlü erkek aşçılar da var, kadın aşçılar da var. Şimdi aşçılık mesleğinin nasıl bir meslek olduğunu düşündüğümüzde aslında çok heyecan verici bir meslek grubundan bahsediyoruz. Aşçılık mesleği otellerde, restoranlarda, davetlerde, özel organizasyonlarda insanlara çok değişik yemekler sunabileceğiniz bir meslek. Bu mesleğe gidebilmeniz için turizm otelcilik yüksek okulları ya da aşçılık sanatları okulları, aşçılık okullarına giderek buradan mezun olabilirsiniz. Ben evde tabii ki yemekleri yapıyorum ama bir aşçılık okuluna gitmedim. Bu sebeple kendi imkanlarımla internette gördüğüm yemek tariflerine göre yapıyorum. Sizler de evde annenize ya da babanıza ya da başka bir büyüğünüze yardım etmek isterseniz ilk aşçılık deneyimine başlayabilirsiniz. Sizler de okulda ve arkadaşlarınızla iletişime geçerek birlikte değişik yemekler yapmaya başlayabilirsiniz. Bence aşçılık mesleği geleceğin hiçbir zaman vazgeçilmeyecek mesleklerinden bir tanesi. Şimdi başka mesleklerle ilgili görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.